Ahmet abi, bunu da bizzat senin için çekiyorum. Bak görüyor musun? Şimdi bu bir kuarstır elimde. Deniz kıyılarında bulunmuş mika şist. Bunun içi nedir? Bak bak bak. Bu sizin elinizde olsa ne diyeceksiniz? Allah bunun altın içinde elmas var diyeceksin değil mi? Altın var diyeceksiniz. Halbuki hiç ilgisi alakası yoktur. Evet, gök taşların içinde de öyle olabilir. Bu da öyledir. Bak bak. Bak bak bak. Bu bir değersiz taş. Değersiz. Kuvars karışımlı bir mika şist madeni. Minerali, elementi diyebilirsiniz. İşte bu değerlidir. Hayır. Hiçbir eş para etmez. Değersizdir. Bak görüyor musun? İçi nasıl parlıyor? Bak bak bak. İşte bazı taşların içi bile parlayınca hemen arkadaşlarımız vay hocam vay altın bulduk, elmas bulduk. Ya değerli arkadaşlar, taşlarınızı tanımanız e, için tabi illaki uzmanına, yani bilen bir kişiye sormanız lazım. Eğer icap ediyorsa, bak o hoca efendi, o işi bilen doğru adam. Bak herkes doğru olamaz. Açık söylüyorum. O doğru olan insanlara evet bir parça gönderseniz taşınızın tamamıyla teyit etmeniz için, taşınızın tamamıyla öğrenmeniz için, içinizin rahat olabilmesi için bir parça taşınızı bilen kişiye gönderseniz bir şey olamaz. Ama herkese gönderilmez. Çünkü bu işin evet yani oturarak kazanmaya çalışan itler, adiler, hiç emek vermemiş, taşı da bilmez, tanımaz ama gönder der. Taşı ne olduğunu da bilmez. Gönder diyen kişilere göndermeyiniz. Bak bak bak. Bu sizin elinizde olsa diyeceksiniz ki hocam bunun elinde bak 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 elmas var. Evet. Ne var? Altın var hocam diyeceksiniz. Halbuki bu taş beş para etmiyor bak. Beş para bile etmiyor. İşte eğer taşınızı tamamıyla tanımak için çalışıyorsanız, taşınızı tanımak istiyorsanız gerçek olan kişilere bir parça numune göndermek güzel oluyor. Ama gönderirsin, göndermezsiniz, o da sizin bildiğiniz bir şeydir. Bak görüyor musunuz taşın içini? Onu da senin için çektim Ahmet abi, bilesiniz diye. Bu bir kuars, mika şist madeni.